AZ Screen Recorder. Open Drawer. Bildirim. AZ. Duraklat. Ana sayfa. Ana sayfa. Duraklat. One ana ekranı. Acapela DDS Voices Widget. Sayfa ayırıcı içinde.
Herkese merhabalar millet. Yeni bir Android videosuyla birlikteyiz. Bu videoda anlatacağım konu ekran okuyucusu için oluşturmuş olduğumuz özel etiketler. Eski Android sürümlerinde özel etiketler paylaşılamazdı. Yani oluştururduk, oluşturduğumuz gibi bizim kendi telefonumuzda kalırdı. Başka cihazlarla paylaşmamız mümkün olmazdı ama şu an Android 11 sürümünde etiketlerin paylaşılabildiğini fark ettim ki bu da gayet güzel bir olay. Yani tıpkı Acapela İpek sentezleyicisine emoji okutmak gibi, emoji okutma dosyasını paylaşır gibi burada da etiketleri bir dosya halinde başka Android 11 kullanıcılarıyla paylaşabiliyoruz. Sözü fazla uzatmadan konumuza geçelim.
İpek. Talkback menüsü. Sayfada gezinme. Gezinme. Ekranın başında. Sonra. Son. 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 Ekranı. Talkback ayarları. Yukarı. Talkback ayarları. Talkback'teki yeni özellikler, ses, metin, ayrıntı, şifre, ses, D, hare, men, bre, kon, e, geliş, galat, gelişmiş ayarlar. Bildirim, duraklat. Gelişmiş denetimler, odak, özel etiketler, 3/9.
Evet, özel etiketler menüsüne giriyorum.
Yukarı. Özel etiketleri yönetin. Özel etiketleri içe aktar. Düğme.
Özel etiketleri içe aktar düğmesi, bu başka Android 11 kullanıcısından almış olduğunuz özel etiket dosyasını bulup kendi ekran okuyucunuza o özel etiketleri dahil etmeyi sağlar.
Özel etiketleri dışa aktar. Düğme.
Özel etiketleri dışa aktar, sizin oluşturmuş olduğunuz özel etiketleri bir dosya halinde dışa aktarıp başka Android 11 kullanıcılarıyla paylaşmanızı sağlar.
İçe aktarılan etiketleri geri döndür. Düğme. Devre dışı.
İçe aktarılan etiketleri geri döndür düğmesi. Bu ben de tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama sanırım oluşturulan özel etiketleri zarar görmeleri halinde düzeltmeye yaradığını düşünüyorum. Yani başkasından bir özel etiket dosyası aldınız. O özel etiketi içe aktardınız diyelim. Sonra bir sebepten ötürü bu özel etiket dosyası ve içindeki girişler, etiket girişleri zarar gördü diyelim. Bu düğmeyi kullanarak bu
İçe aktarılan etiketleri geri döndür. Düğme. Devre dışı.
içe aktarılan etiketleri geri döndür düğmesini kullanarak zarar gören özel etiket dosyanızı ve içindeki özel etiket giriş anahtarlarını tamir etmeyi sağlayan bir özellik. Burada da benim oluşturduğum özel etiketlerim var. Bazı uygulamalar için oluşturduğum.
Talkback. TTS Reader. 5. Listede.
Evet, TTS Reader için 5 etiket oluşturmuşuz.
Talkback. YouTube. 1.
YouTube için sadece bir özel etiket oluşturdum.
Talkback. Videoder Video Downloader. 12.
12 özel etiket Videoder için.
Talkback. Yandex Disk Beta. 18.
Yandex Disk için 18 özel etiket oluşturdum.
Talkback. ZArchiver Pro. 1.
Dosya arşivleme programı için bir etiket oluşturdum.
Geri. Düğme.
Donanım. Geri. Donanım. Az. Talkback Talkback I. AZ Screen Red. Ana sayfa. Ana ekran. Sayfa 1-1. Varsayılan sayfa.
Özel etiket olayı bu şekilde. Ayrıca ben bu videonun altına kendi oluşturduğum özel etiket dosyasını da paylaşmayı düşünüyorum. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça ve sevgiyle kalmanız dileğiyle.
Bildirim göl. Durakla. Sonlandır.